Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Biyodom temasındaki kostümleri puanlayacağız. Evet gençler. Bugün Biyodom temasındaki kostümleri puanlayacağız. Gördüğünüz gibi Biyodom temasında toplam 12 tane kostüm var. Ve bu 12 tane kostümü 12'den 1'e doğru sıralayacağız. Ve gençler, ilk olarak 12. sıraya bu kostümlerin en kötüsü olan, efekti animasyonu bulunmayan bir ender kostüm koydum. Ama dış görünüşü de güzel yani gençler. Çilek Lili. Yani Çilek Lili'nin dış görünüşü güzel ama ender olduğu için efekt animasyonunun bulunmuyor. Bu yüzden buradaki bütün kostümlerin efekti bulunuyor. Animasyon da bulunuyor. Bir tek Çilek Lili'nin bulunmuyor gençler. Şimdi biz 11. sıraya gelelim. Gençler, ben 11. sıraya Arıbo koydum gençler. Gördüğünüz gibi Arıbo'yu beğenmiyorum. Arıbo birazcık tipsiz de bir kostüm. Efekti animasyonu da yani birazcık tipsiz gibi gençler. Bu yüzden Arıbo Çileklili'nin bir üstü olan 11. sırada. 12 kostüm arasından, çünkü Çileklili bundan daha kötü bu yüzden. Ondan sonra gençler 10. sıraya bakayım bir. Evet, buldum. Gençler, 10. sıraya ben Dikenli Eve'i koydum. Gördüğünüz gibi böyle. Dikenli Eve baya güzel, baya kötü bir kostüm yani. Gördüğünüz gibi tipsiz de bir kostüm. Dikenli Eve dış görünüş tipsiz. Gördüğünüz gibi Dikenli Eve bok gibi bir kostüm. Ve bu yüzden bu 10. sıraya gitti. Bu ama bundan ama gençler, Arıbo bundan daha kötü. Bu yüzden bu 10. sıraya gitti. Arıbo 11. sıraya gitti. Çünkü gençler, Dikenli Eve bile Arıbo'dan daha güzel. Arıbo bunların en kötüsü olabilir. Çilekliliği saymazsak en kötüsü olabilir. Çileklili 12'de, Arıbo 11'de, Dikenli Eve 10'da. Yani gençler, Dikenli Eve gördüğünüz gibi böyle. Ve gençler 9. sıraya Böyle bir kostüm koydum. Mantis Rosa. Gençler, ben Mantis Rosa'yı beğenmiyorum yani. Dış görünüş, efekt, animasyon bunlar Dikenli Eve'den daha güzel. Bu yüzden 9'a gitti. Ama kendisi birazcık da şey. Ve gençler, hangisi daha iyi size söyleyeyim mi? Binbaşı Rosa mı yoksa bu mu? Bunun en azından animasyonu var. Binbaşı Rosa'nın animasyonu yok. Ondan sonra bunun efektleri daha daha güzel. Binbaşı Rosa'nın efektleri sadece bir tık kötü. Dış görünüş bununki daha güzel. Binbaşı Rosa'nınki çok kötü bir dış görünüş var. Eski kostüm olduğu için sanırım animasyonu yok Binbaşı Rosa'nın. Ve Mantis Rosa Binbaşı Rosa'nın önüne geçti. Ve Biyodom temasında 12 kostüm arasından çok düşük bir sıra kaptı. 9. Gençler, devam edelim. Bir dakika. Gençler, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. 8. sıraya
Straight from the streets, with zero defeats.
Mantis Rosa'dan daha güzel bir kostüm koydum. Gül Kız Charlie. Gençler, bunun dış görünüşü böyle. Yani Charlie'ye hiç yakıştıramadığım bir kostüm. Yani gençler, yani bu kral yani efsanevi değil. Yani bu kral efso değildir. Yani güzel. Güzelden üstü kurtarmaz. Gençler, bu yüzden bu şimdi kaçtı ya, unuttum. 12, 11, 10, 8'di evet gençler, 8'di. Gül Kız Charlie 8'e gitti. Bu Mantis Rosa'dan birazcık daha güzel. Bu yüzden 8'e gitti. Ama Charlie'ye yakıştıramadığım için 8'e gitti bir de. Yani 6'ya gidemez bu çünkü tam ortaya bile yerleşemiyor. Hatta 7'ye bile gidemiyor bu. En fazla 8'e gidebilir. Yani 8'den üstü kurtarmaz bunu. Her neyse gençler, biz devam edelim. 7. sıraya ne koysam diye bakıyorum böyle. Bay Sinek. Gençler, gördüğünüz gibi Bay Sinek böyle bir kostüm. 7. sıraya gitti. Gül Kız Charlie'den daha güzel. Bu yine Mr. P'ye yakışmıyor ama Gül Kız Charlie'den daha güzel bir kostüm gençler. Bu yüzden Gül Kız Charlie 8'e, bu da 7'ye gitti gençler. Bunu da 7'den üstü kurtarmaz. Maksimum 7 kurtarır. Çünkü efekt, animasyon, kaplama her şey tam olan bir süper ender kostüm. Yani dış görünüşü birazcık çuvallıyor ama Bu 10'a 11'e falan gitmedi. 7'ye gitti yani gençler. Ama kalan 6 kostüm bundan daha güzel. Bir sonraki kostüm tam ortalarına yerleşti bu arada. Çünkü 12 kostümden 6. sıraya gidecek. Şimdi bakalım bir burada ne var? 6. sıraya koyacak. Yok, bunu koyamam. Bunu da koyamam. Koyamam. Evet, buldum. Gençler, ben Böcek Meg'i 6. sıraya koydum. Gördüğünüz gibi kendisi böyle bir kostüm. Saçları değişmiyor. Her Meg kostümünde neredeyse saçları değişiyor ama bunda değişmiyor. Bu yüzden bu 6. sıraya gitti. Saçları olmadığı için. Ya da değişiyor muydu? Çok da emin değilim. Bakayım bir.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Bunun saçları böyle.
Textbook takedown.
Gençler yani değişmiyormuş.
Robot rampage.
Bu yüzden bu maalesef 6'ya gitti. Bunu maksimum 6 kurtarabilir. Ve efektleri de yani ortalama efektleri var. Süper Ender için yeterli efektleri var. Ondan sonra animasyon da çok ahım şahım değil. Süper Ender için yeterlinin bir tık altında bir animasyonu var. Yani yine ortalama bir animasyon var. Yani animasyon çok ahım şahım olmadığı için ve efektleri de tam yeterli olduğu için, güzel olmadığı için, yeterli olduğu için ve saçları değişmediği için en ortaya yerleşti. Ama dış görünüş güzel değişmiş. Bu yüzden dış görünüşü birazcık kurtardı bu kostümü. Yani Böcek Meg'i. 5. sıraya ne koysam diye bakıyorum. Gençler bu arada biri bağırdı, ben bağırmadım. Balkonda çektiğim için gençler. Bu videoyu ben balkonda çektiğim için bu bağırma sesleri gelebilir. Gençler bu yüzden biz videoyu kesmiyoruz. Devam ettiriyoruz. Ondan sonra 5'e ne koyabilirim diye bakıyorum. Yok, bu olmaz, bu da olmaz, bu da olmaz, bu da olmaz, bu da olmaz. Yani şimdi bakayım bir. Ne koysam ya 5'e. Gençler 5'e koyacak bir şey sonunda bulabildim ya. Sonunda bulabildim.
Wow, hardcore.
Ateş Böceği Rico. Gençler, ben bu Ateş Böceği Rico'yu 5'e koydum gençler. Çünkü Ateş Böceği Rico 5'te. Bunun nedeni ise ortalamanın bir tık üstü olması. Bu Böcek Meg'den daha güzel bir kostüm. Yani bu güzel bir kostüm. Böcek Meg'den daha güzel yani. 6'dan sonrası kötü kostümler değil bu arada. Bu sistemle 5. sıraya gitmiş oldu Ateş Böceği Rico. Ortalamanın üstü yani. Ondan sonra gençler, size bu kostümü anlatayım. Neden 5'e koyduğumu. Gençler. Bir dakika. Tamam gençler. Devam edelim. Gençler, şimdi bu kostümü 5'e koymamın nedeni ilk olarak efektlerinden başlayalım. Gençler, bunun efektleri Süper Ender için ahım şahım bir efekt. Yani Süper Ender için güzel efektleri var. Yani Böcek Meg gibi değil. Böcek Meg'inki ahım şahım değil. Sadece yeterli seviyede. Ama bununki ahım şahım güzel seviyede. Bu yüzden bu daha güzel bir kostüm oluyor. Animasyon olarak Süper Ender için tam yeterli. Hatta gençler, animasyon olarak Süper Ender için yeterlinin bir tık üstü. Hatta iki tık üstü. Çünkü animasyonu çok ahım şahım değil ama yeterlinin iki tık üstüne çıkabilecek kadar bir animasyonu var. Ondan sonra dış görünüşü de destansı kostümde olduğu gibi bir dış görünüşü var. Yani bu destansıya yükselecek bir kostüm. Animasyonunu yenilesinler. Efektleri kalabilir. Efektleri destansı kostüm gibi. Dış görünüş ve efekt olarak destansı kostüm olabilir ama animasyon olarak dış görünüş ve efekt olarak destansı kıvamında, animasyon olarak Süper Ender kıvamında. Yani Ateş Böceği Rico böyle bir kostüm. Yani buna bir animasyonunu düzeltsinler. Bir profil simgesi eklesinler. Destansıya kadar net yükselir. Gençler. Ondan sonra devam edelim. Dördüncü sıraya şimdi ne koysam? Heh, buldum.
Boring.
Doktor Edgar gençler. Ben bunu dördüncü sıraya koyuyorum. Bu Ateş Böceği Rico'dan daha güzel.
Gençler, bu ateş böceği Rico'dan daha güzel. Gördüğünüz gibi dış görünüşü çok güzel olan bir kostüm. Efektleri de destansı için çok çok güzel, çok ahım şahım olan bir kostüm. Animasyon da güzel seviyede. Ondan sonra bunun profil simgesi var mı? Bakayım bir. Evet, varmış. Yani gençler bu yüzden 4. sıraya gitti. Ateş böceği Rico'dan daha güzel ama geri kalan Mr. Ejder meyvesi, Sarmaşık Bel ve Şeytani Sprout'u da düşünüyorum. Bu üçlü Doktor Edgar'dan daha güzel. Hem gençler Doktor Edgar'a çok yakıştıramıyorum gördüğünüz gibi. Edgar'a çok yakışmıyor. Yani Edgar'a birazcık yakışıyor olsaydı 2'ye 3'e gidecekti ama yakışmadığı için bu bir engel oldu ve 4'e gitti ama animasyonu, efekti ve dış görünüşü bunu birazcık 4'e kadar kurtardı. Aslında 7'ye 8'e gitmesi gerekiyordu ama animasyonu, dış görünüşü ve efekti bunu kurtardı biraz. Ve gençler devam edelim. 3. sıraya
Out of my way, Greenhorn.
gençler. 3. sıraya ben Sarmaşık Bel koyuyorum. Bu Doktor Edgar'dan daha güzel bir kostüm ama geri kalan Şeytani Sprout ve Mr. Ejder meyvesi bu Sarmaşık Bel denen kostümden daha güzel. Gördüğünüz gibi bunun efektleri bayağı güzel. Animasyonu da resmen bel şeyini çıkarıyor resmen. Belde hiç böyle bir şey yok. Sadece yani gençler bu kostüm sağlam gizemli kostüm yani. Sağlam gizemli gençler. Ve bunu gitmişler süper ender yapmışlar. Ondan sonra ama Şeytani Sprout ve Mr. Ejder meyvesi bu Sarmaşık Bel'den daha güzel. Bu yüzden bu ikisinin hakkını yemiyorum. Ondan sonra gençler ikinci sıraya çok güzel, animasyonu bayağı güzel olan bir kostüm koyuyorum. Gördüğünüz gibi Şeytani Sprout bu ikinci sıraya gitti. Çünkü animasyonu bayağı güzel olan bir kostüm.
Biyodom temasındaki en iyi ikinci kostüm ama en iyi kostüm Mr. Ejder Meyvesi. Onun hakkını yiyemem. Bu yüzden bunu mecbur 2'ye koyacağım. Çünkü Mr. Ejder Meyvesi destansı, bu süper ender. Gördüğünüz gibi animasyonuna efsanevi olsa tamam derdim. Çünkü animasyonu ahım şahım bir animasyon. Efektleri de resmen öyle efsanevi efekti. Ondan sonra gençler, dış görünüş efsanevi gibi. Yani bu net efsanevi kostüm. Alaşağı modeli ve ses eklerlerse kesinlikle ama kesinlikle efsanevi olur. Gençler, buna alaşağı modeli ve ses eklerlerse kesinlikle ama kesinlikle efsanevi olabilecek bir mükemmel bir kostüm. Ve gençler, birinci sıraya son kostüm olan Mr. Ejder Meyvesi birinci sıraya kalabildi. Gençler, çünkü bunun Biyodom'un en güzel kostümü. Biyodom temasının en güzel kostümü gençler. Gördüğünüz gibi Mr. Ejder Meyvesi Biyodom temasının en güzel kostümü. Ve gençler, bunun efekt, animasyon, kaplama falan bunların her şeyi efsanevi kostümde oluyor. Ondan sonra bunu bir alaşağı modeli, ses falan ekleyin. Efsaneviye kadar yükselsin Kral Bey. Bu neden destansı yaptınız? Her neyse gençler, benim sıralamam böyleydi. Siz de kendi sıralamanızı 12'den 1'e doğru aşağıya yapabilirsiniz. Neyse gençler, artık bay bay.